Kazakistan'daki eğitim kuruluşlarında öğrenciler Türkçe'ye yoğun ilgi gösteriyor. Ülkenin önde gelen üniversitelerinden Karagandı Devlet Üniversitesi'nde Türk Dili Haftası düzenlendi.
Kazakistan'daki üniversitelerde Türkçe ilgi artıyor. Ülke üniversiteleri bu alanda Türkiye'deki üniversitelerle işbirliğini geliştiriyor. Karagandı Devlet Üniversitesi yönetimi, Türkiye Nur Sultan Büyükelçisi Ufuk Ekici Başkanlığındaki heyetle görüşme gerçekleştirdi. Üniversiteler arası işbirliği, öğrenci ve kadro değişimi konuları ele alındı. Üniversite Rektörü Nurlan Dulatbekov, okulda Türk Dili Türkçe Haftası düzenlendiğini ve öğrencilerin büyük ilgi gösterdiğini kaydetti.
Үлкен ынтымақтастық мына білім ғылым саласында болған өте жақсы болды.
Eğitim alanındaki işbirliği önemli bir konu.
Бауырлас түркі елімен тарапта жұмыстар жасап жатырмыз.
Bu alanda üniversite olarak kardeş Türkiye'deki üniversitelerle birkaç projeye imza attık.
Бірақ та бүгінгі кездесуімізде елшімен осы ынтымақтастықты одан әрі дамыту туралы айтып өткім келеді.
Sayın Büyükelçi ile bugün yaptığımız görüşmede de bu işbirliğini daha da geliştirme konularını ele aldık.
Яғни бір жеті бойы өткен мынау түрік тілінің апталығы үлкен қызығушылық тудырды.
Çünkü Karagandı'da sadece bizim üniversitemizde değil, diğer üniversitelerde de Türkçe'ye, Türk diline ilgi büyük.
Тек қана.
Türk Dili Haftası'nın kapanışında konser düzenlendi. Kazakistanlı ve Türk öğrenciler yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı birlikte kutladı.